Tek üzüntüm yani okulumdan ayrılmak, öğrencilerimden ayrılmak. O öğrenciler için gerçekten sadece bir öğretmen değil, bir abi, bir baba gibi hareket ediyordum ve aramızda duygusal bağlar vardı bu anlamda. İşte iyi bir çalışma ortamımız vardı, iyi çalışma arkadaşlarımız vardı. Onlardan ayrılmış olmanın vermiş olduğu burukluk vardı sadece. altı yüz yetmiş sekiz sayılı K Y K ile Kocaeli'den biz Kocaeli bölgesi, yani Gebze'yi de katarsak, Gebze farklı bir şube olduğu için bazen farklı şey yapılıyor. Bir eğitim senli arkadaş Gebze şubesinden Remzi Kaya arkadaşımız ihraç edildi. Üç kişi de Kocaeli Eğitim Sen'den ihraç edildik. Bir arkadaşımız genel merkezde görevliydi. Mesut Fırat arkadaşımız. O zaman genel merkez yöneticisiydi ama kadrosu Kocaeli'den olduğu için Kocaeli'den sayılıyor. Bir de Levent Ağdacı diye bir arkadaşımız var. Derince'de çalışıyordu o da, matematik öğretmeni. Biz toplamda Kocaeli, İzmit bölgesinde üç kişi, Kocaeli genelinde dört tane ihraç arkadaşız. Hepimiz de aynı K Y K'yla, altı yüz yetmiş sekiz nolu K Y K'yla ihraç edildik. Şu duygu güzel bir duygu. Yani farklı bir sendikadan da olsa gelip işte üzüldüğünü söyleyen, gelip işte dayanışma dileklerini sunan arkadaşların olması benim açımdan aslında bir kazanımdı. Benim açımdan mutluluk verici bir şeydi. Hayatımı sürdürebilmem gerekiyordu. Orada da yine sendikadaki arkadaşların yardımı ve yönlendirmesi, dayanışmasıyla bu gerçekleşti. Mesela Yeşim Akpınar arkadaşımız, sendika çalışanı arkadaşımız da desteğiyle mesela ilginçtir, hiç yapmadım, bugüne kadar yapmadım. Mesela ticaret hiç yapmamıştım ama mesela Kars'tan tereyağı ve peynir getirmiştim. Onun da bağlantı kurmasıyla. O şekilde mesela okullara gitmiştim. Okullarda arkadaşlara falan işte o ihtiyacı ihtiyaç dahilinde vermiştim. Bu bir dayanışmaya da dönüşmüştü. Bir süre bu şekilde yaşamımı kurdum, idame ettirdim. Örgütlenme çalışması için gittiğim okullar vardı, öğretmenler odasına girerdik, arkadaşlarla konuşurduk, sohbet ederdik. Sonrasında K H K sonrasında aynı okullara ticaret amaçlı gittiğimde öğretmenler odasına pek girmiyordum. Özellikle hani her okulda eğitim sen üyesi olan arkadaşlarımız vardı. Onlar çok yardımcı oldular bu konuda. Mesela gidip öğretmenlerden sipariş alırlardı. Ben hiç görmezdim yani sipariş verenleri. Bana verirlerdi. Çünkü gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Yani becerebildiğim bir şey değil. Yani bir şeyi pazarlamak <laughs> ya da yani bir şeyin reklamını yapmak hem yani hayat görüşüme uygun bir şey değil. Hem de yapabileceğim kabiliyette, kabiliyetime uygun bir şey değildi. O yüzden arkadaşlarım zorlamasıyla, arkadaşlarım desteğiyle, onların e, hatta yeri geldiğinde işte e, onlar kendi kendilerine sipariş alırlardı, beni ararlardı, şu kadar şey e, istiyorlar falan diye. O şekilde götürüp onlara teslim ederdim. Paraya da karışmazdım. <laughs> Hatta çoğu zaman eksik para falan e, alır gibi olurdum. Senden bu olmaz derlerdi. Sen <laughs> ticaret falan yapma, batarsın sen <laughs> derlerdi. E, böyle zorlukları falan e, oluyordu tabii ki. Yani bir içimde bir burukluk. E, şimdi gidiyorsun, e, zil çalıyor, öğretmenler mesela derslere giriyorlar. Herkes görev alanına gidiyor. Siz e, elinizde e, poşetlerle orada bekliyorsunuz. E, onun vermiş olduğu bir e, burukluk oluyor tabii ki. E, KODA içerisinde e, yer aldım. E, yine e, Yücel Demirer ve e, Güven Bakırezer'in e, gelip e, benimle konuşmasıyla e, ve dayanışma e, isteklerini bana dile getirmesiyle KODA'ya e, üye oldum, e, KODA üyesi oldum ve daha sonrasında KODA'nın fiziki mekanının e, açılıp kapanmasıdır, e, oradaki e, atölyelerin e, yine koordine edilmesi e, gibi bazı görevler üstlendim. Tabii onun da bana sağlamış olduğu birçok e, katkı var. E, bir tanesi de e, şu. Ee, orada arkadaşlar S E K ile ilgili e, bir e, proje gerçekleştirdiler. S E K'nın tarihiyle e, alakalı. E, Hakan Koçak e, hocamız, e, yine Aslı Kayan e, arkadaşımız e, başta olmak üzere. E, ve sonrasında Aslı Hoca e, aradı beni ve bir gün dedi ki ya e, bu röportajlarımızın deşifre edilmesi gerekiyor dedi. E, sen yapabilir misin? Ben tabii o güne kadar deşifrenin ne olduğunu bilmiyordum. Ne, nedir hocam dedim ya, nasıl oluyor deşifre falan. Hani dedi sesi yazıya aktaracaksın. Yaparım dedim.
E, işte onların işte yönlendirmesiyle program, şu program, bu program falan demesiyle e, böyle bir sürece girdim. Başladım deşifre yapmaya. E, S K projesinde yaklaşık on sekiz saat e, ses kaydını deşifre ettim ve bir sürü şeyi hem e, duyarak hem yazarak e, hayata geçirdiğin için e, bir sürü şey kazanıyorsun. Bir sürü, bir sürü şeyi kazandırıyor size. E, başta tabii klavye yazını geliştiriyor. Ve sonrasında başka yerden geldi. Bunu yapar mısın deşifresini yaparım dedim. Ve üç yıldır bu deşifre sayesinde <laughs> bir meslek edinmiş oldum. Yani bu K Y K sürecinde e, kazanımlardan bir tanesi de hiç bilmediğim bir e, meslekle tanışmış olmam. Ve şu anda dergilere de yapıyorum. Dergiler gönderiyor. E, Teskop İş Dergisi'nin mesela, e, Genç Emek ve e, Kadın Dergisi'nin e, deşifrelerini yapıyorum. E, K Y K'nın bana e, sağlamış olduğu yararları ve faydaları da oldu. Mesela e, bunların en büyük en büyük kazanımı benim için yaşamımdaki dönüm noktasından birisi diyebilirim. Ayşe Dilek'le, eşimle ev, yani evlenmiş olmam, onunla bir hayat kurmuş olmam. Daha sonrasında K Y K'lıyken işte on Ağustos'ta Robin Deniz doğdu. İşte Ayşe ile Robin'le hayatım gerçekten çok değişik bir boyuta geldi. Ve bu acıların hiçbir tanesini yaşamadım. Yani normalde yaşamam gerekirdi. Çünkü yaşamım çok büyük bir değişikliğe uğradı. Yani o ana kadar hiçbir farklı işte çalışmamıştım. Yani öğretmenlikten başka hiçbir işte yapmadım bugüne kadar. E, yapmak zorunda kaldım. Onu da yine yapamadım. Yani sürdüremedim ticareti mesela. E, bu anlamda çok zorlanmam gerekirdi. Çok böyle kahrolmam falan beklenirdi belki ama tam tersi oldu bende. Ee, yaşamım düzene girdi. Hayatıma renk geldi e, gerçekten. Ee, Ayşe müziğiyle, sanatıyla e, geldi. E, böyle bir yaşam e, kurduk. Onun haricinde e, Robin de şu anda <laughs> onun izinden gidiyor. Müziğe ilgisi var. E, güzel sanatlara ilgisi var. Resme ilgisi var. E, şu anda e, üçümüz çok güzel bir şekilde e, hayatımızı sürdürüyoruz. E, bu konuda da şanslı annesi e, cellist, müzik öğretmeni. E, onunla e, mesela müzik yapabiliyor, notaları falan e, biliyor, sesleri falan e, tanıyor. O annesiyle olan kısmı. E, benimle de daha ziyade resim yapmayı e, seviyor. İşte Lego yapmayı seviyor. O tür e, oyunlar falan. Futbola çok fazla ilgisi <laughs> yok ne yazık ki. Dışarıda futbol oynamayı falan birkaç kez denedik ama e, bunu çok fazla başaramadım futbol, <laughs> futbolla ilgili. Daha ziyade güzel sanatlara e, ilgisi var. E, Şu anda da daha farklı eğitimleriyle uğraşıyoruz. Tuvalet eğitimidir, işte yine kitapları var. Onun deyimiyle matematik kitapları, <laughs> beraber matematik bile çalışıyoruz şu anda. O anlamda güzel geçiyor. Onun olması da aslında bazı sorunların derinleşmesini engelledi. İlgimi dağıttı diyebilirim. İlgimi oraya doğru çekti diyebilirim. Sıkılmama çok müsaade etmiyor veya işte belli bir konuda fazla derinleşmeme ya da işte üzülmeme falan da çok fazla müsaade etmiyor. Bu iyi bir şey. Onunla fazla vakit geçirmemizden kaynaklı. Bazen çok erken uyanıyor. <laughs> üçte dörtte uyanıp oyun oynayalım dediği zamanlar <laughs> da oluyor. Ee, tabii oynamak zorundasınız. Yani onun için e, yok e, yok hükmünde. Yaptığım işten kaynaklı işte deşifrasyon e, işleri biraz zaman alan e, işler. Buna da zaman e, ayırmam gerekiyor. E, bunun vermiş olduğu zorluklar var. E, tabii böyle olunca e, anne biraz yoruluyor, fazla yoruluyor. E, Robin'le ilgilenmekten kaynaklı. E, yani kendimize ait bir yaşam alanı çok fazla yaratamıyoruz. Yani özel bir yaşam alanımız çok fazla olmuyor maalesef. Hele ki bu pandemi nedeniyle. Hani dışarı çıkabilsek ya da işte çocuk parka gidebilse, kendi kendine oynayabilse ya da arkadaşlarıyla bir arada olabilseydi belki biraz daha fazla zaman ayırabilirdik kendimize ve birbirimize. Bu anlamda sıkıntılar yaşadığımızı söyleyebilirim. Geçmiş bir fragmanmış gibi, yani şu ana kadarki geçmişim bir fragmanmış gibi asıl filmi şu anda yaşıyorum, asıl hayatı şu anda yaşıyorum gibi bir his var içimde. Yani onun vermiş olduğu bir mutluluk var her şeye rağmen. Bütün zorluklara rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen, bu saydıklarımıza rağmen şu anda geçmişi telafi eden bir mutluluk içerisindeyim.